Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere Başak Burçları için Temmuz ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Merak ettiğiniz konularınızda niyetlerinizi alın. Bu insanla alakalı e, ne konuda meraklarınız varsa niyetinizi alın arkadaşlar. Bir aylık süreçte aşk hayatınızda ne gelişmeler olacak bir bakalım. Evli de olabilirsiniz, sevdiğiniz insan da olabilir. Kim varsa aklınızda. Niyetinizi ona göre alın. Yüreğiniz kabarmış. Bakın. Aranızda belli sıkıntılar var. Ee, aynı dili konuşup farklı anladığınız konular var. Ama o kadar da güzel seviyorsunuz ki arkadaşlar. Yani ee, ne yaparsanız yapın birbirinizden de vazgeçemiyorsunuz. Bu aklınızdaki kişi o kadar düşünceli çıkmış ki sizi çok düşünüyor. Şu sıralar daha fazla, her zamankinden daha fazla düşünüyor. Bir adım atma isteği var. Küs olanlarınız var. Ee, ve iki tarafın da birbirini beklediğini ama bu adımların atılmadığını da görüyorum. Ama e, karşı tarafın daha çok düşünceli olduğunu, demek ki belli bir e, hatası var. Ya da e, biliyor kendini, ne yaptığını biliyor, sizin neden böyle olduğunuzu biliyor. Bir mahcubiyeti var gibi de gözüküyor arkadaşlar. Her an adım alabilirsiniz. Bakın bu Temmuz ayı bakımıdır. Temmuz ayı için geçerlidir. Hani şu an anlık enerjide görüşmüyor olabilirsiniz, küslük olabilir. Ama bu Temmuz ayında hızlı gelişmeler aranızda olacak. Kafanız çok karışık. Çünkü bu insanla küsken başka bir insanın da sizinle olmak istediğini görüyorum. Ya da bir teklif alabilirsiniz. Bir başka yerden ilgi gördükçe bu aklınızdaki kişinin de soğuk davranışları sizi üzebilir. Kafanızı karıştırabilir ya da belli bir kararlar almak isteyenleriniz olabilir. Ee, emin olmadan, geçmişi tam bitirmeden lütfen başkasına evet demeyin. Evet, bu teklifleri alabilirsiniz ama e, aklınızda birisi varken bir başkasına evet dediğinizde karma yaratırsınız ve mutsuz olursunuz arkadaşlar. Hem de hayatınıza aldığınız insana da haksızlık yapmış olursunuz. O yüzden bitirmeden hiç kimseye, yani başka birine evet demeyin. Evet. Çünkü e, bu gibi teklifler olacak, seçenekler olacak diyorum. Bakın etrafınızda çok kısmetli bir süreçtesiniz. E, devam eden beraberliklerde Belli bir soğukluk var. Yani bu insan önceki gibi mi değil? Ya da e, işkolik mi arkadaşlar? Bir şeylere kendini odaklamış, uğraştığını ya da çok büyük bir yoğunluğu olduğunu görüyorum. E, sizin de aklınızda bir e, soru işaretleri oluşmuş. Ama inanın ki burada arka planda e, uğraştık işi var ya da bir takım sıkıntıları var. Bunları halletmeye çalıştığından bu soğukluğu yapıyor olabilir istemeden. Ama bunları düzeltip sizinle görüşecek, konuşacak gözüküyor. Evet, aile ilişkileri e, arkadaşlar. Bir insanın e, size karşı durduğunu, bu beraberliğe yani aileye anlatılmış sanki bu durumlar ya da aklınızdaki kişinin ailesinden bazı kişiler biliyor gibi birisinin engel olduğunu ya da e, karşı çıktığını görüyorum. Belki bunu duydunuz, belki duymadınız. Ama bu insan e, sizi arka planda gerçekten e, sizin için savaşıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, kabul ettirmeye çalışıyor ya da e, bazı şeyler netleşmedikçe de karşınıza ciddiyette gelemiyor. Devam eden beraberliklerde de bu şekilde çıkıyor. Ama bazılarınız da bundan dolayı da ayrılmış olabilir. Yani aile etkisinden dolayı. Evet. Çok sıkıntıya gelemeyen bir insan var karşınızda. Ketun, yerine göre ketun olabiliyor. İlgisini, alakasını göstermiyor gibi. İstediği zaman ya da canı istediği zaman. İşte arkadaşlar bu da yorar sizi. Kesinlikle bu gibi durumlar yorar sizi. Yorul, yorulmuşsunuz zaten. Zor bir insan aklınızdaki kişi. Baskın da bir karakter. Yani dediğim dedik olabilir. Ee, istediği şekilde hayatını sürdürebilir bu insan ya da e, size kendinizi şu sıralar bir değersiz hissettirebilir. Devam eden beraberliklerde bazılarınız bu şekilde. Bazılarınız iş yüzünden, bazılarınız da bu şekilde. Yani karşınızdaki insan e, şu sıralar kendini çektiyse arkadaşlar bilinçli olarak yapmış. Ama size nedenlerini anlatacak. Daha sonrasında e, yokluğunuzda ya da soğukluk olduğunda hemen U dönüşü yapabilir. Yani sizinle görüşüp bir takım bahanelerle bu durumu düzeltebilir. Evet canlarım. Kızgınlığını hemen belli ediyor. Aklınızdaki kişi size kızdığı zaman hemen tavrıyla ya da soğukluğuyla belli ediyor bir şeyleri. E, dile daha çok dökmeden e, davranışlarıyla belli ediyor gibi arkadaşlar. Hemen anlıyorsunuz.
Çözemiyorsunuz bu insanı. Ama bu insan sizi seviyor. Ee, görüşme olacak. Temmuz ayında daha böyle bir karşı karşıya geleceksiniz. Telefon muhabbetleriniz de çok olacak gözüküyor. Ama sizin aklınızda her zaman bir soru işareti var. Niye karşı, ne için yapıyorsunuz bu soruyu? Bu insanın bazı davranışı sizin hoşunuza gitmeyebilir. Bu sizin kafanızda soru işareti oluşturabilir. Acabalarınız var çünkü. Ama bu Temmuz ayında bunların cevaplarını almış olacaksınız. Şu anlık enerjide sanki soru işaretleriniz çok ama Temmuz ayında bunların cevabını almış olacaksınız ve ilerleyeceksiniz bu insanla. Sıfırdan başlama. Yani nasıl desem arkadaşlar, biten bir beraberliğin güçlü bir şekilde tekrarlanması, bu insanla sıfırdan başlama olabilir. Çünkü yeni doğum, yeni çocuk gözüküyor burada. Yeni bir doğum gibi bir şeyin yeniden başlamasını hissediyorum, görüyorum arkadaşlar. Tabii siz isterseniz bu insan sıfırdan başlamak isteyebilir ama siz çok kırgınsınız, yorgunsunuz. İşte bu da nasıl olacak? Mücadele ederse. Ee, ancak siz inanırsınız. Çünkü farklı davranmış öncesinde, güveninizi sarsmış olabilir. Düzeltecek arkadaşlar. Barışmak istiyorsanız da ya da kırgınsanız da bu insan çözüm odaklı ve ciddiyette gelecek gözüküyor. Evet, biraz da tabağınıza bakalım canlarım. Ayakkabı, adım işareti, burada konuşma, hızlı gelişmeler çok gözüküyor. Siz de ne olacaksa arkadaşlar bu Temmuz ayında aklınızdaki kişiyle çok hareketlenme var. Evli de olsanız fark etmiyor. Aklınızda eşiniz varsa eşinize göre dinleyin. Sevdiğiniz insansa ona göre dinleyin lütfen arkadaşlar. Bakın burada bir çıkış yolu buluyor bu insan aranızdaki sorunlardan dolayı ve e, bir gerçeği görüyor sanki ya da başkalarının etkisi olduğunu görüyor beraberliğinizde, bir şeyleri düzeltecek bu insan. Acı çekiyor arkadaşlar. Eğer aranızda küslük varsa, görüşmüyorsanız, bu da uzadıysa, bakın bu süreçte uzadıysa acı çekiyor. Özlem çok büyük ee, ve bir nedenler olmuş sanki sizin böyle küslüğünüze, hele ki üçüncü kişiler yüzünden olduysa da tepkili gözüküyor çevresine ya da o insanlara. Kendisine de kızıyor gibi. Hadi bakalım, güzel şeyler olacak. Bu insan bir uyanışa geçmiş, bir şeyleri fark etmiş. Hmm, anladım. Evet canlarım. Bir arkadaşı size yardım edecek. Ya da e, Bilemiyorum. Burada bir ortak arkadaşınız da olabilir. Aranızı düzeltmek isteyebilir. İyi niyetli bir insan bu. Bunu e, anlayacaksınız. Ve sizi rüyasında çok sık görüyor, hissediyor arkadaşlar. Bu insan daha çok hissetmeye başlamış. Enerjiniz çok sık düşüyorsa ya da şu sıralar bu insanı çok fazla düşünmeye başladıysanız inanın ki o da aynı şekilde. Yani iki taraf da birbirini derinden hissediyor. Kalabalık ortamlar çok var. Bir arada olabilirsiniz. Kalabalık ortamlar, eğlenceli bir yerlere baş başa gidebilirsiniz. Kafe, yemek e, ya da böyle çalgılı, müzikli bir yere baş başa gidebilirsiniz arkadaşlar. Ya da özel bir günde beraber olabilirsiniz bu insanla. Evet, küçük ağaçlar çıkmış. Güçleneceksiniz arkadaşlar. Yani devam eden beraberliklerde olsun, küslüklerde olsun değişim gözüküyor. Daha iyi anlamda gözüküyor. Ama kıskançlık enerjileri etrafınızda var. Her insana lütfen güvenip beraberliğinizi çok açılmayın ya da yönlendirmelere gelmeyin arkadaşlar. Şimdi bir şeyleri anlattığımızda, sıkıntı ve sorunlarımızı anlattığımızda bir üçüncü kişiye kesinlikle hemen hayatımızın içinde olur arkadaşlar. Müdahale eder. O hakkı biz veriyoruz çünkü anlattığımız için. Ama gizemli ol diyor bakın. Herkesi karıştırmayın arkadaşlar. Herkesin özeli kendinedir. Onda işe yarayan sizde yaramayabilir. Bu gibi şeylere dikkat edin lütfen. Ama çok karşılıklı görüşmeler yapacaksınız. Ee, bu insan iletişime geçecek küs olanlar için telefonla sizi bir yere davet edebilir, üsteleyebilir, konuşalım, görüşelim e, diyebilir. Siz bir öncesinde soğukluk yapabilirsiniz çünkü kırgın olarak çıktığınız için, ama sonrasında e, üsteledikçe de, emek gördükçe de bu insana tekrardan e, barışabilirsiniz arkadaşlar. Bekleme çok. Her ne kadar kızsanız da bekliyorsunuz. Bir taraftan da kulağınız seste, yani bir şeyler yapsın da istiyorsunuz. Başkasına da yönelemiyorsunuz. Bakın başka birisi de olabilir, girmek isteyebilir hayatınıza ama başkasına yönelemiyorsunuz. İlle de bu insan diyorsunuz. Bu kişi de aynı şekilde. Fakat e, bir zaman aranıza girmiş. E, bazılarınız çoktan beri görüşmüyorsunuz. Bazılarınız da yeni ayrılmış gibi arkadaşlar ya da soğukluk var. Kesinlikle ne olursa olsun süreç önemli değil. Burada iletişim işaretleri çok çıkıyor. Engel konuları da açılır gözüküyor. Hadi hayırlısı diyelim. Canlarım, kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.